Şarkıcı Aşkın Nur Yengi'nin annesi Samime Yengi hayatını kaybetti. Acı haberi sanatçının menajeri duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk pop müziğinin sevilen ismi Aşkın Nur Yengi'den kötü haber geldi. Ünlü sanatçının annesi Samime Yengi yaşamını yitirdi haberi, Yengi'nin menajeri Haluk Şentürk sosyal medyadan duyurdu. Vefat haberini Haluk Şentürk, sevgili Aşkın Nur Yengi'nin kıymetli annesi Samime Yengi Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Mekanı cennet olsun. Tüm aileye başsağlığı dilerim, sözleriyle açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.